Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün R K S Bolero ile beraberiz. elli C C'de yeni bir model. Bütün detaylarını, ilk deneyimini hepsini tek tek bahsedeceğiz. Öncelikle, e, Blazer'a çok benzeyen bir model. Bunun bir artısı, bu daha yeni yüzlü bir model. Burada hem L E D, L E D gündüz aydınlatmaları var, hem de L E D farları var. E, sinyal kısmı burada duruyor. Tamamıyla böyle biraz sert bakan bir tarz. Sert bir duruşu var. Çok tatlı bir model değil, daha sert duran bir model. Onun haricinde klasik bir şeyi var. Koltuğu var, biraz sert hatta birkaç modele göre. Bu modelin en güzel özelliklerinden biri, çok güzel saklama yerleri var, böyle telefon vesaire koymalık. Aynı zamanda burada U S B koyabileceğiniz bir yer de var ileride, hani koymak isteyene. Dijital gösterge. Dijital gösterge işte burada biraz elektrikli gibi benzin göstergesi var. Aynı zamanda şu altta da küçük bir şey var. Devir tarzı bir göstergesi var. İşte onun haricinde uzun kısa sinyal, korna, marşla alakalı. Bunda böyle sağ sol ortaya bastığınızda kapanıyor sinyal. Haricinde sonradan ekleme çantamız var. Standart bir çanta. Ee, başka bahsedebileceğimiz jantlar mat siyah. Böyle geliyor orijinalinden. Onun haricinde bütün her şey benzer aslında. Ee, birkaç rengi var. Bunlar işte sarı, siyah. Yok siyah yok. Sarı, kırmızı, gri değil mi? Başka rengi yok. Aynen üç renk geliyor. Ee, gri seçtik. Fena durmuyor. Biraz tek tuhaf yanı birçok etiketi var böyle farklı farklı. Burada aynı zamanda paspası var. Bu buradan sökülebiliyor. Böyle daha farklı bir model yapmışlar. Stopu sinyalleri halojen, L E D değil ama çok büyük, güzel duruyor. Bu şekilde şu alt benzin deposu vesaire saklama alanı şöyle. Fena değil. Yani birçok şeyi alabilir. Buradan benzin deposu açılıyor. Burada hava filtresinin girişi var. Hava filtresi bir, bazı modellere göre biraz daha değişik. Böyle borusu vesaire görünüyor direkt. Zaten R K S biliyorsunuz, e, Kuba ile beraber üretiliyor. Aynı. E, yani Kuba ile birebir bir marka diyebiliriz. Evet, farları bu şekilde.
Uzunlar işte şurada ledleri yanıyor. Onun haricinde uzun kısa hepsi led. Sinyallere gelecek olursak bu şekilde bunlar da led. Arka stop grubu da bu şekilde.
Taraf.
Fren yapsana. Bir tane ampul var stopta ama güzel bir çerçevesi var. Normal sinyaller, halojen lamba. Kornası biraz ince seslilerden. Onun haricinde kilometreye bakacak olursak kilometresi biraz tuhaf bir şekilde. Ne zaman görünüyordu?
İstop edip çalışınca başta gösteriyor.
Aynen. Her zaman göstermiyor. Şu an altı yüz yirmi dokuz kilometrede. Çalıştırınca ne, ne hikmetse şey gidiyor. Kilometre belli bir süre sonra orada görünmüyor.
Yani çalıştıktan sonra kaç kilometre yaptığını gösteriyor.
He, aynen. Bir orada çalıştığında kaç kilometre gittiğini yazan bir yer var. Kapatıp açtığında orası toplam kilometreyi gösteren bir yer oluyor. Yani ikisi birlikte gösterilmiyor. Hakan anlat. Ters ışıktayız biraz.
Yani öyle pek anlatılacak bir şey yok. Ortalama elli C C'lerin hepsi klasik aynı. Yani bu
Hakan'ın bir avantajı da e, işte abisinde Blueberry var. Onu da çok kullandı. Ondan sonra Blueberry mi Bolero mu?
evet.
Onun testini yapalım biraz da.
Yani bence bu daha biraz canlı gibi duruyor.
Bir çevir de gel şöyle ya. Şöyle yan yana koyalım. Blueberry'nin yanına koyunca nasıl görünüyor? Biraz daha bence büyük duruyor şey olarak, hacim olarak. Aynen öyle dursun. Kaskı da gösterelim. Kask böyle tamamıyla açılabiliyor.
Kaskımız böyle bir kask.
Mat siyah. Komple kapanabiliyor. Aynı zamanda açılabiliyor. İçinde bir de gözlük, aynen vizör gözlüğü de var. Tak bakalım. Bir de fiyat ver.
Şöyle söyleyeyim, motor piyasasında parça ekipmanları olarak fiyat farkı çok oluyor. Yazın abime dört yüz elli T L demişlerdi. Ee, ben yılbaşından iki gün önce aldım motorla birlikte kaskı.
Sen kaç aldın?
Farklı bir yerden aldım. Sirkeci tarafından bir yerden aldık. üç yüz elli T L dedi. En son üç yüze bağladık.
Hı hı. İşte sezon farkı da bu oluyor.
Aynen.
Yazın pahalı olan kask kışın elinde kaldığı için daha uygun alınabiliyor. Ee, onun harici bir de tabii burada bilgimizi de verelim. Kasksız motor kullanmıyoruz kesinlikle. Bakkala giderken bile kask şart. Bir de şöyle çalıştıralım. <laughs>
Şimdi denersek daha güzel olacak.
Ya ters mi oğlum, ne bileyim, hepsinde farklı. Ben de komple kesiyor, hiç marş basmıyor. Her motorda farklı. Elektrik piyasası işte.
Vespa arasında iki farklı motor. Şimdi söyle yani hangisi sence?
Yani ikisini de kullandım. Şahsen Bolero'yu tercih ederim.
Ne açıdan artısını söyleyeceksin?
Yani farları falan daha canlı duruyor gibi.
Hı hı.
Yani yokuş bakımından da bilmiyorum. Rodajı daha yeni bitmek üzere. Yokuşta daha iyi gittiğini düşünüyorum.
Hmm.
Yani karşılaştırma olursa.
Yani aslında benzer motorlar ama tabii kilo farkı, işte yürür farkı, bunlar tabii etkiliyordur.
Evet.
Bence ikisi de güzel. Yani hepsinin alım amacı ikisinde farklı biraz da. Yani birisi daha e, işte nostalji tarzı sevenler, birisi daha böyle güncel scooter sevenler. İşte hani X-Max'ın, işte N-Max'in bunların daha küçük hali. Bu işte daha böyle sevimli hali. <laughs> Yani o öyle diyebiliriz. Çantaya ne kadar verdin?
yüz.
yüz T L'lik böyle bir çanta. Bunların bir büyük problemi de burada çatlama yapıyorlar. Kronik bir problem. Ee, buradaki yük fazla geldiğinden dolayı çatlama yapıyor. Burada da bir pul değişimi yaptılar. E, şimdi daha sağlam oldu. Çünkü biraz malum bu çantalar ağır oluyor. Ondan dolayı böyle bir problemim var.
Ve alacak arkadaşlar yani çantayı geride değil de biraz daha motora yakın yaparlarsa
Aynen, bunun buradan ayar kısmı var. Çanta çok geride olduğunda şuraya falan taktığınızda, e, daha yük biniyor. Ama ne kadar öne takarsak o kadar az yük binebiliyor. Evet, şimdi küçük bir bayır testi yapalım. Şöyle dik bir bayırımız var burada. Hakikaten araba bile çıkarken zorlanıyor. Bolero tabii yavaş da olsa biraz çıkıyor. Yani bir kişi bütün İstanbul'da mesela çıkılmayacak bir bayır yok. Ee, ben de hani buralardan çıkabiliyorum. Tabii iki kişi olduğunda durum değişebiliyor. Niye? Ee, ağırlık çok geldiğinde bazı bayırlardan çıkılamayabiliyor. Şöyle farları böyle daha güzel duruyor. Her yerden çıkıyorsun ha?
çıkıyor, hiç sıkıntı olmuyor ya. Duvara bile tırmanıyoruz.
Aynen. Genel kay- karşılaştırmasına gelecek olursak ikisi de yani Kuba ve R K S bunlar zaten birebir aynı fabrika sayılabiliyor. Küba'nın fabrikası. Ee, kalite olarak hemen hemen aynılar. İşte, e, tamamıyla farklılık, yani görsel farklılığı olan, e, birçok şeyi zaten benzer. Ama onun haricinde işte görseli. Bugünkü testimiz de bu şekildeydi. Hem Bolero için, e, Kullanıcı yorumlarını aldık Hakan'dan, hem de ufak tefek detaylarını size gösterdik. Biraz da ufak bir karşılaştırma yapmış olduk. Yani ikisini de biz tavsiye ediyoruz değil mi ikisini de?
Tavsiye ediyoruz.
İkisi de güzel motorlar. Tavsiye ederiz. Ee, bugünlük bu kadardı. Kanalı beğenip abone olup yorum yaparsanız da sevinirim. Siz de farklı karşılaştırmalar istiyorsanız yakında mesela Altay Mix Misk ee, çekmeyi düşünüyoruz. Varsa farklı aklınızda başka şeyler bize de sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.